Gel. Aa gitti.
Geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim.
Ağlama sesi kesildi.
Sustu çocuk.
Hadi giriyoruz. Lan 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 kaç kaç. Beyler kalbim küt küt atıyor. Ne olacaksa olsun, ne olacaksa olsun.
Efe dur bizi bekle Efe.
Aa, anne!
Ah, ah, ah.
Anne! Kız erkeğe mi girelim?
Önce bilgisayar odasına girelim.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim.
Daha güvenli görünüyor.
Hadi Allah'ım lütfen. Arkadaşlar Minecraft'ın en korkunç dünyasına geldik. Ateş, Emre, ben çok korkmaya başladım şimdiden. Ne düşünüyorsunuz?
Ben de çok korkuyorum Efe.
Fazlasıyla tedirgin ve gerginim. Ne yaşayacağız acaba bugün ya?
Hadi bakalım arkadaşlar, size hikayeyi anlatayım hemen. Hikayemiz İstanbul'da bir kolejde geçmektedir. Karakterimiz Serhat bir polistir. Bu kolej yaklaşık iki gün önce paranormal olaylardan dolayı kapatılmıştır. Dün ansızın oğlu kaybolan Serhat uzun süreli aramadan sonra koleje girmeye karar verir. Oğlunu bulmak için her şeyi riske atan Serhat'ın korku dolu anları okulun elektrik sigortalarını açıp içeri girmesiyle başlar. Allah! Hadi bakalım, o zaman ben oyunu başlattım. Okulda bir gece başlıyor diyor.
Eyvah.
Bismillah.
Bu arada en çok korktuğum şey okulda bir gece geçirmektir. Haberiniz olsun. Bayağı korkarım yani.
Umarım oğlumu en kısa
<gasps>
Allah, o ses neydi lan?
sürede bulurum.
Umarım bulursun abi.
Duydunuz mu siz de?
Evet evet. Gelin gençler gelin. Hemen şimdi burada ne yazıyor?
<gasps> O biri geçti ileriden, ileriden biri geçti.
Lan o bir şey geçti nerede? Oğlum o ses ne? Gelin içeri gelin.
Bilmiyorum Efe.
Beyler bizim o ışık kapanıp açılıp bir şeyler oluyor. Beyler bizim şimdi şey bulmamız lazım. Bir giriş anahtarı anahtarı ipucu ipucu bir şey bulmamız lazım.
Bunlar.
Bakın şimdi buralara. Değil mi? Bir şeyler bulmamız lazım. Bu odalar boş değildir yani.
İyice ben masanın altına bakıyorum.
Bakıyoruz etrafa.
Masanın altına bakıyorum iyice.
Tamam tamam. Böyle şurayı. Gelin o zaman çıkalım şuradan şimdi. Diğer sınıfa geçelim. Oğlum çok korkunç ha. Böyle.
Abi çok gerginim.
Işıklar biz girince kendiliğinden açılıyor.
Bu ses ses beni çok kötü yapıyor şu an.
Evet. Beni de çok gerdi bu ses.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu tabloların arkasına baksanıza birazcık.
Tablonun arkasına bakalım. Yok bir şey.
Bu kameralar çalışıyor.
Kamerayı da kıralım. Yok, kırılmıyor. Arkadaşlar demek ki bir şey var. Ulan. Arkadaşlar çok korku.
Kapının orada bir göz var. Efe, Efe kapının orada bir göz var.
Aa evet, gel şuraya gir gir. Bu tabloların arkasında bir şey olmuyor herhalde ya. Bu tabloları dokunulunca kırıyor arkadaşlar. Bizim acilen bir şey bulmamız lazım şurada bir yerlerde ya. Bakın bakalım iyice gençler. Bayağı korkunç bir yere geldik ya.
Masanın altında da bir şey yok.
Tamam hadi gelin karşıya geçelim. Uf. Bence buralarda hiçbir şey yok ya. İyice bakın siz.
Nerede olabilir ki başka?
Bilmiyorum ki, bakacağız ama yani. Bulmaya çalışacağız işte gençler. Arkadaşlar çok korkunç bir yerdeyiz. Ben hayatımda böyle korkunç bir yer görmedim ya. O karşıdan bir şey bir şey. Zaten o ayrı korkunçtu. Hala orada gözüküyor.
Bizi he her yere sürüklüyorsun ya, yemin ediyorum.
Öğretmenler odasına ben giriyorum.
Oh, oh.
Allah!
Lan o ses neydi?
Hey, orada biri mi var?
Ne oldu?
Oh.
Sen kimsin?
Sen kimsin lan? O konuşan kimdi? Beyler şunlara bakın çabuk çabuk.
Oğlum ben birini duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz?
Evet, hey konuşan biri var. Bir şey mi oldu? Birisi var dedi. Değil mi?
Arkadaşlar.
Heh.
Altıma işedim galiba.
Hayır hayır işeme Emre.
Ciddi misin?
Oğlum nasıl işedin lan, kaç yaşına geldin?
<chuckles> Çok kötü hissettim.
Emre saçmalama oğlum, işemedin.
Ben gitmiyorum buradan. Be be beni alın buradan.
Bir dakika sessiz sessiz.
Beni alın buradan.
Oh!
Ah, ah!
Oh! Oh!
Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Orada biri var, orada biri var, biri vardı, biri vardı, biri vardı.
Oğlum gelin içeri gelin, içeri gelin, içeri gelin.
Öğretmenler odasında biri vardı Efe.
Sandık var burada.
Aklım çıktı.
Tamam gelin.
Efe vurdu mu o sana?
Hayır birisi ne oğlum, birisi vuruldu.
Öğretmenler odasında biri vardı.
Oğlum çok korkunç. Aa burada kağıtlar var.
Ateş.
Bir dakika. Heh.
Efendim.
Sen bir gitsene, bir baksana öğretmenler odasına ne varmış. Bizim için.
Ya Emre sen de benimle gel. Tek başıma gitmek istemiyorum oraya.
Ee bunlar bizim elimize gelmedi.
Ben ben hayatta git
Buradaki kağıtlar. Kırdım onları, hiçbir şey olmadı. Of ya. Kırılıyor ama gelmiyor.
Ya ben tekrar gitmek istemiyorum oraya.
Ateş. Burada crafting table var ama bu sandıkta hiçbir şey yok. Bu sandıkta bir şey mi olması lazımdı?
Aa, ışığı açıldı oranın.
Bir dakika ben gideyim tekrardan. Hani bir şey yok ki öğretmen arasında.
Ya yemin ederim burada birini gördüm.
Aa. Aa burada bir şey var. Bir şey açtım.
Ne?
Aa, kapı açıldı, kapı açıldı, kapı açıldı.
Ne açtın?
Bir şey vardı, kapı açıldı.
Gizli bir kapı. Önden hayatta girmem.
Bu ne lan? Aa! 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 Aa!
Aa! Hapsoldum.
Lan oğlum ne oluyor?
Beni biri buradan alsın. Ben evime gitmek istiyorum artık ya.
Bu sandıkta da bir şey yok. Bu sandıkta da bir şey yok. Lan! Oğlum.
Aa!
Allah.
Birisi ölmüş lan.
Yaklaşma, yaklaşma.
Oğlum aşağıda kan var ha. Oğlum ben burada kaldım.
Gelemiyor musunuz?
Hayır. Emre'yi çıkarttın da beni nasıl çıkartacaksınız buradan?
Sen nasıl geleceksin?
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Belki de oradan gitmemiz gerekiyordur.
Zıpla zıpla zıpla.
Belki de ama bir şey var mı burada tıklanacak? Bakın bir şuraya. Ben burada kaldım. Gidin bakın, koşturun.
Bakıyorum etrafa iyice.
Etrafa bakıyorum şu an.
Ulan ya burada kalmak da mı vardı ya? Ne alaka burada kalmak kardeşim? Bari şurası açılsa da. Aa bir şey mi bastınız?
Ben butona bastım ama hiçbir işe yaramadı.
Yok.
Bir daha bas bakayım.
Aynı butona bastım az önce senin bastığın butonla.
Of ya. Ne yapacağız? Benim de oraya gelmem lazım herhalde. Arkadaşlar vallahi Emre oradan tuttu elimden. Götürdü beni. Oğlum burada bir şeyler de bak, en ufak bir yerlerde bir şey oluyor. Ona dikkat edin. Tamam mı?
Kardeşim dokunabileceğim her yere dokundum ya.
Tamam Efe.
Evet orası açıldı. Demek ki bazı yerlerde bir tane daha böyle bir yer var mı acaba?
Korkmuşum.
Bir daha buraya kullanmıyor.
Tek tek odalara girip baksam mı acaba tekrardan?
Hayır ama yoktu böyle bir şey ya sanki odalarda. Bizim aa burası açılmış. Burası açılmış.
<unintelligible>
Gelin gelin.
Oha! Ama o göz hala orada.
Bu kapıdan gitmemiz lazım. Çünkü diğer kapı kilitli.
Hadi bakalım.
Ulan çok.
<gasps>
Lan. Lan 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 lan.
Ne oluyor?
Anne!
Aa, ne oluyor?
Oğlum çok korkunç.
Oğlum ben korkudan bayılacağım şimdi. Beyler yürüyün hadi. Arkadaş şurada ses gitti. Buraya yedi B yazıyor. Aha bir tane daha ses geldi. Buraya kilitlen. Yok ben buraya giremem.
Aa.
Bakayım.
Ben girerim.
Ah ah! Lan.
Giriliyor mu? Ah, ne, ne oluyor?
Oğlum içine çekermiş gibi bir şey oldu. Şuraya deneyeyim bir. Yok girilmiyor. Kapılar lanetli. Bu kapılardan giremiyoruz. Yukarı çıkacağız. Oğlum çok korkuyorum ben gençler.
Hadi bak.
Ben de çok korkuyorum Efe. Fena korkuyorum şu an.
Havuz diyor bak.
Havuz diyor.
Havuzda her zaman bir sıkıntı olacakmış gibi hissediyorum nedense.
Ya evet ya. Bütün filmlerde de hep havuzda bir şeyler oluyor. Girmesek mi ya?
Yapacak bir şey yok. Hadi bismillah. Gelin.
Haydi bakalım.
<gasps>
Lan bir kız ağlıyor.
Evet.
Oğlum, buralardaysan lütfen cevap ver.
Duydunuz mu? Oğlum mu?
Birisi cevap ver. Lan.
Aa.
Bir kız ağlıyor.
Çocuk da ağlıyor olabilir.
Çocuk da ağlıyor olabilir de. Bir kız sesiymiş gibi geliyor. Beyler bakın her yere beraber şey yapıyor. Ateş ne yapıyorsun ay Emre?
Emre ne yapıyorsun orada?
Emin değilim, buraya çıkasım geldi anlık.
Ben size bir şey diyeceğim bak, bu ses nereden geliyor biliyor musunuz? Oğlum ne oluyor? Ağlıyor, tövbe bismillah. Gelin. Bu tuvaletten geliyor sanki.
Neden hala duyuyoruz?
Kardeşim geliyorum, geliyorum dur.
Oğlum.
Çocuk çok fazla ağlıyor.
Emre koş koş koş.
Yardım edelim ona. Ona yardım edelim Efe.
Etmeye çalışıyoruz zaten kardeşim. Emre gelsin bekliyor. Gel. Aa gitti.
Geliyorum, geliyorum, geldim, geldim.
Ağlama sesi kesildi.
Sustu çocuk.
Hadi giriyoruz. Aa! Aa! Lan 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 kaç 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 kaç. Ateş gel, Ateş buraya gel.
Yardım edin, yardım edin.
Ateş buraya gel. <laughs> Anneciğim. Oh. Ben giriyorum. Gelin. Ne olacaksa olsun. Bu ne?
Nereye gidiyoruz ya?
Burada bir şey yok. Şuraya girelim.
Ben devam etmek istemiyorum. Çok korktum, çok korktum.
Ben de ben de çok korktum, ben de çok korktum. Gelin devam etmek zorundayız. Oğlum. Bakayım. Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada bir buton var.
Oh.
Ee, burada o butonla yok. Beyler bir şey diyeceğim bakın. Şurada bir tane buton var. Burada niye bu buton var?
Sifonu çekiyordur.
Bilmiyorum ama diğer yerde yok. Ben buradan acaba içine girebiliyor musunuz? Burada yok. Yok bir şey olmuyor.
Bilmiyorum.
Allah yine burada kaldım. Ne oldu Ateş, ne diyorsun?
Diğer kapıların oraya gidelim mi? Belki oradaki mühür kalkmıştır.
Tamam gelin gidelim. Ulan çok korktum ben ya. Bence havuza mı girelim? Havuza girelim mi?
Deneyelim.
Ben girmem. Ben girmem.
Ben girerim.
Ben girerim. Ben girerim. Gelin havuzun içinde belki bir şey vardır.
Adam harbi girmem.
Bakalım bir havuzun içinde bir şey var mı yok mu? Böyle iyice bir kontrol etmek lazım.
Şu kapakların üzerine bakın.
Aynen aynen. Böyle iyice bir kontrol edin şurayı. Öp, lan. Öp, öp, öp. Lan, lan nefessiz kalacağım. Yok sanırım bir şey. Gördünüz mü siz bir şey? Ben göremedim.
Yok, hiçbir şey görmedim.
Yok, hiçbir şey fark etmedim.
İyi tamam o zaman çıkalım yani havuzdan. Yapacak bir şey yok. O kapak ya şeyse ee, diğer kapıları açıyorsa
Bilmiyorum.
oradaki.
Olabilir.
Tamam hadi gelin geri gidelim. Oğlum çok korkunç ya. O havuz muhabbet.
Ya o yaratık neydi ya öyle?
Evet oğlum o yaratık neydi, beyaz bir şey ya. Çok korkunçtu, altıma işeyecektim.
Vurdu bana biliyor musun? Dokundu bana.
Lan bana da vurdu ya, ben kaçtım hemen.
Hayır seni ben ittim yanlışlıkla.
Ha seni ben mi, beni sen mi ittin?
Evet ben ittim.
Ee,
Aa burası açılmış.
Kapı açılmış bak burası
evet burası yok lan, biz buradan girmedik mi zaten?
Hayır biz buradan geldik.
Evet, buradan geldik.
Tamam gelin o zaman.
Burası açılmış.
Yo.
Gelin.
Nereden geldik? Kafam karıştı
Spor
Burada buradan buradan gel,
şu an.
salonu yazıyor, spor salonu yazıyor.
burası açıldı.
Oğlum benle biraz yürü Emre, gel şuraya ya. Üçümüz yürüyelim ya. En geriden yürüyor korkak herif ya.
Ya şimdi alacaklar seni. Hiçbir şey de yapamayacağız.
Bilgisayar odası mı yoksa ilk sol mu? Kız erkeğe mi girelim?
Önce bilgisayar odasına girelim.
Tamam bismillahirrahmanirrahim.
Daha güvenli görünüyor.
Hadi Allah'ım lütfen.
Ah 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 ah.
Lan!
O ses neydi?
Oğlum! Ah, ah, ah!
Sen bana yardım et. Beni bırak ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim.
Ah, ah.
Yeter bana yeter, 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 yeter.
Oğlum o neydi lan?
Kalp bana.
Ne oldu, bura kapandı mı? Oh, kapat kapat bu kapıyı. Gelin. Oğlum bilgisayar odasında insanlar gör geldiniz.
Efe ben çok korkmaya başladım.
Gördünüz mü? İnsanlar orada
Çok kötü
Evet gördüm.
eh, konuşamıyorum korkudan.
bakıyordu.
Beyler ilk erke kıza bakalım. Yok erkeğe bakalım ilk, gelin. Öyle.
Ah ah.
<laughs> Cam kırıldı.
Yarabbim ya.
Cam kırıldı. Cam kırıldı. Oğlum.
Yeter artık.
Emre sen sabahtan beri altına mı işiyorsun?
Burası çok korkunç.
Ben yani <chuckles>
Ah ah. Efe iyi misin? Efe iyi misin?
Oğlum o ne lan öyle? Oğlum içeriden birisi geldi, gördünüz mü? Buradan geldi sanırım.
Hayır sadece ses duydum.
Ses neydi lan?
Kapı açtım, kapı açtım, bir şey yok.
Bilmiyorum.
Ha, kapımı açtın. Tamam gelin. Buraya da bakalım. Burada bir şey yok.
Efe ben ileride bir sandık gördüm az önce.
Aa, aa şey. Aa burada yok. Bakın az evvel gibi burada şey vardı ya orada.
Hı hı.
Evet evet. Buton.
Yokmuş. Gel gelin e, kız erkek kıza giriyoruz.
Kızlar.
Aa, ittirmeyin beni iki dakika durun ya. Dur Emre gel çık. Bakalım şöyle. Yok burada bir şey. Diğerine bakalım. Ee, tamam ben girdim senin yerine.
Girmek istemiyorum.
Burada bir şeyler yok değil mi?
Teşekkür ederim.
Yok burada da bir şeyler sanırım. Gelin çıkalım buradan.
Efe gerçekten çok cesaretlisin.
Kardeşim ne yapayım?
Gerçekten Efe.
Önden gitmesi lazım birinin. Ben de çok...
Ben...
Aa spor salonu açılmış. Spor salonu açılmış. Kilitliydi burası. Kanka ben çok korkuyorum ya. Allah'ım durun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bize yardım et.
Bir dakika önce hazırlanalım. Önce hazırlanalım. Bir konu- konuşsak mı içeriye girmeden?
Beyler içeride ne olabilir bilmiyoruz. Yani şöyle uzaktan baktığım zaman bir şey gözükmüyor ama az evvel de uzaktan baktığımız zaman bilgisayar odasında bir şey gözükmüyordu.
Bakın. Bakın arkadaşlar az önce havuzun orada ben içeriye girdiğim zaman bir şey bana vurdu. Siz gördünüz mü onu?
Evet beyaz bir şeydi değil mi?
Gördüm, beyaz bir şeydi.
Evet bana vurdu o.
Peki bilgisayar odasındaki beyaz şeyleri siz gördünüz mü?
Hayır sen önümdeydin, göremedim ben hiçbir şey orada.
Maalesef ki ben ben gördüm, evet, bize bakıyordu.
O bilgisayar odasında ne oldu biliyor musunuz? Bilgisayar odasında bir anda bilgisayar e, koltuklarına insanlar geldi. Sonra karşıdan bir tane canavar geldi. Bir anda böyle bana döndü baktı. Çok korkunçtu.
Oğlum ne diyorsun ya? Burada ne yapacağız biz?
Gelin gelin girelim, yapacak bir şey yok. İlk şuraları gezelim. Gelin hep beraber gezelim bakın. Hep beraber gezmek daha faydalıdır.
Yan yana, yan yana devam, yan yana devam.
Spor salonu. Oo burada ne futbol oynanır ha.
Burası...
Lan keşke benim de okulumda böyle bir şey olsaydı küçükken ya.
Burası çok korkunç. Şunlar ne?
Evet.
Burada bir şey yok sanırım. Burada bir su şeyi var.
Şu sandığa gitmek istiyorum ama gitmek istemiyorum aynı zamanda.
Hangi sandık? Oo evet. Bu sandığa gitmemiz lazım. Durun. Kilitli bir sandık bu.
Kesin bir şey olacak.
Bu kilitli bir sandık. Lütfen okuyun. Beyler okuyorum. Hazır mısın?
Ah!
Ah ah. Oğlum o ses ne? O ses ne?
Orada biri var, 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 orada biri var.
Nerede biri var? Ah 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 ah.
Kaçın, kaçın.
Ah. Gelme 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 gelme. Emre ne yapıyorsun Emre? Gelsene buraya. Çocuğun ayakları tutuldu.
Emre.
Dur Emre'yi alıp geliyorum.
Geldim kaldım.
Emre gel buraya.
Hala orada mı?
Evet Emre yürüsene oğlum.
Hâlâ bakıyor.
Yürü. Lan yürü, geliyor, yürü Emre.
Kendimden geçtim ya, yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
Yürü yürü yürüyün hadi. Koş. Ben bakayım.
Ses geçti orada mı hala?
Orada hala bize bakıyor. Lütfen okuyun diyor. Okuyorum.
Oku ondan sonra.
Tarih on dört Temmuz iki bin on sekiz. Bu okulda çok garip olaylar dönüyor. Okulun altında ruhani varlıkların inşa ettiği bir bölge olduğu düşünülüyor. Okul kapatıldıktan sonra bu varlıkların okulu kendilerine ait bir bölgeye çevirmeye başladığı söyleniyor.
Ne diyorsun Efe?
Lütfen bu yazıyı okuyorsanız bir an önce okuldan kaçın. Eğer sizi yakalarlarsa sonsuz dek köleleri olursunuz. <gasps> Anneciğim!
Eyvah, ne yapacağız? Buradan çıkmamız lazım hemen.
Hala orada mı? Tamam, kaçacağız bu okuldan. Hadi gelin burayı biraz daha araştıralım. Lan orada hala bizi bekliyor hain eşşoğlu beş kulak ya. Ulan ya.
Buradan nasıl çıkacağız Efe?
Burada kullanabileceğimiz bir şey var mı?
Bilmiyorum işte. Evet iyice ona dikkat edip bakalım işte. Kaçmamız lazım çünkü buradan. Şöyle şuralara bakın.
Ya hiç de bir şey gelmiyor.
Tek bakmadığımız yer şurası bakın. Buraya da bakalım çıkıp yukarısına. Başka başka bir şey yok herhalde. Lan şöyle bakıyorum. Bir şey yok sanırım gençler burada da ya. Arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyoruz ama buradan acilen gitmemiz lazım.
Çıkacağız mı oradan?
Evet gidiyoruz, hadi gelin. Lan ne bize bakıyorsun öyle? Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Çok korkunç.
Çömelin, çömel, çömel, çömel. Belki saldırmaz, çömel.
Böyle yürüsek. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Geliyor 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 geliyor. Gelme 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 gelme. Anne.
Ben giderim.
Anne. Anneciğim. Hayır gelme lütfen lütfen lütfen.
<laughs> Bir şey bana vurdu.
Bir şey sana mı vurdu? Kim vurdu lan?
Evet, bir şey bana vurdu. Ya. Ya Emre sen miydin?
Lan Emre vuruyor. Eşşoğlu beş kulak, ne yapıyorsun?
Oh, oh, çok korktum Emre.
<chuckles>
Oğlum ne yapacağız?
Of.
Beyler yürüyün. Yürüyün hadi lütfen.
Çok karanlık, oraya yürümek istemiyorum Efe.
Önümü görmüyorum ki.
Aa, oğlum ben çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum.
El ele, el ele tutuşalım, el ele tutuşalım.
Anneciğim. Anne bismillahirrahmanirrahim. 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 Gelecek. Ay ay ay. Oh tamam, partikülmüş, partikülmüş.
Orada mı? Ah.
Partikül geldi.
Of.
Oğlum ben çok korkuyorum.
<chuckles>
Vallahi çok korkuyorum. Anne, anne, anne. Oh.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ben de görmüyorum oğlum, ben de görmüyorum.
Var ya. <chuckles> Açılmış, açılmış, kapı açılmış, kapı açılmış.
Nereye gideceğiz? Bu kapı, bu kapı. Beyler benim bak halim dermanım kalmadı. Ben istemiyorum kaçma, kaçmak istiyorum buradan. Lütfen bu beni çok... Oh.
Allah'ım.
Kapı kapandı, kapı kapandı, kapı kapandı, kapı kapandı.
Işıklar kapanıyor. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Yan yana gelin, yan yana gelin, yan yana gelin. Kapı kapandı. Kapı kapandı. Ne yazıyor? Soru işareti.
Kapıya baksanıza birlikte.
Soru işareti, soru işareti. Hayır, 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 hayır.
<chuckles> Ben girmem, ben girmem, ben girmem.
<laughs> Alice yok, Alice yok. Gazoz yok, gazoz yok, gazoz yok.
<laughs>
Beyler.
Ben girmek istemiyorum. Çok korkmaya başladım.
Oğlum bu ne?
Aç ya et.
Oğlum ne olmuş bu adama? <laughs> Ne olmuş bu adama, ne olmuş? Aa, bir yer açıldı. Bir yer açıldı, bir yer açıldı.
Nereye açtın?
Neresi açtı? Nereye nereye açtım? Bir yer açtım.
Nereye açtın? Ne yaptın? Ben anlamadım ki.
Bir yer açıldı. Buradan bir yer mi açıldı?
Bir ses duydum da bir daha basalım mı?
Bir daha bas bakayım oraya. Bir yer açıldı. Arkadaki bir oda falan mı açıldı? Bak.
Ne oluyor?
Bir daha aç bakayım. Emre onun başına dur. Ha, burası burası burası. Aç orayı. Aa! Beyler.
Efe iyi misin?
Efe iyi misin?
Gelin, gelin.
Atladım.
Haydi bismillah.
Oğlum yürüyün. Yürüyün, benimle gelin, benimle gelin, benimle gelin, benimle gelin.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Arkadaşlar, arkadaşlar çok korkunç bir yere gidiyoruz. Çok korkunç bir yere gidiyoruz. Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Oğlum ne oluyor? Beyler ben gitti. Ay.
Oğlum duvar, duvar daralıyormuş gibi hissediyorum.
Evet ben.
Acil çıkalım buradan, nefesim daralmaya başladı.
Hadi benim de nefesim aramaya başladı.
Bende klostrofobi var.
Ben o ne lan?
Ya daralanlarda duramıyorum ben.
Abi.
Daha yakınlaştık, daha yakınlaştık beyler. Geliyor, geliyor, geliyor. Ben hissettim, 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 hissettim. <laughs> Ben tek gözüm kapalı gidiyorum. <laughs> Tek gözüm kapalı gidiyorum. Burada bir şey var.
Nefesim daralmaya başladı. Çıkarın beni buradan.
O, bu, bu ne? E, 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 ne yazıyor burada? Arkadaşlar. Lan ne oluyor? Lan bir şey beni ile... Hayır! Hayır! Ah! Ah!
Hayır, hayır, hayır.
Şeytan kölelerini burada tutuyor olmalı.
İleriye bakın, üç tane yaratık var. Kaçalım, geriye kaçalım, bir şey yapın.
Anne!
Oraya gitmeyelim, ne olur oraya gitmeyelim. Ya yeter artık.
Ya bir şey olmaz, yürüyün arkadaşlar ya.
Oğlum içerideki kölelere bakın. İçeride köle var bak.
A!
Lan sen bizden ne istiyorsun lan? Ha, ne istiyorsun? Konuşmuyor da bizde hain herif. Beyler ben...
Bir şey oluyor.
Aa! Buraya bir şey geldi. Anne!
Oğlum çok korkunç bunlar.
Evet beyler, bu, onlara doğru gitmek zorundayız sanırım. Benim boğazım ağrıdı bağırmaktan. Çok korkuyorum ya. Aha, ışıklar açılıyor. Ee,
Efe emin misin oraya gitmemiz gerektiğine?
ne yapacağız başka?
Ben çok korkuyorum.
Başka bir yolu vardır Efe ya. Hiç germeyelim mi kendimizi acaba?
Başka fikriniz bence yok yani.
Elinde balta var bir tanesinin.
Üçünün de var.
Birinde kazma var sanki.
Evet, ortadakinde kazma var.
Buraya geçin diyor.
Şu aptalı hemen hücreye atın.
<gasps>
Şu aptalı hemen hücreye atın dedi. Allah kahretmesin.
Hücreye atıldık.
Hücreden kaçmanın bir yolunu bul.
Hadi bakalım.
Buton arayın, bir şey arayın.
Buldum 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 buldum. Hücreden kaçmanın bir yolunu buldum.
Oha çok hızlısın.
Oradan atla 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 Emre, takip et onu.
Gel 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 gel. Gel oğlum, sen bize bu işi yapacak kadar zeki misin lan?
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Efe Berke ölmez, bu savaş bitmez. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor, koşun. Lan koş koş. Emre koş. Emre koş.
Yürü, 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 yürü. Arkana bakmadan yürü.
Oğlum lütfen gelin, hadi hızlı yürüyün. Hızlı yürüyün.
Arkandayım, arkandayım.
Hadi hızlı, haydi haydi haydi, zıplaya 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 zıplaya.
Durmayın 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 durmayın.
Haydi durmak yok, durmak yok homie, patlamaya devam. Oh, oh. Kapıyı aç. Burada ne var?
Böyle her yere patla
Aa! Aa! Aa!
Ah ah o ne?
girmesek bir dünya göz var, bir dünya göz var, bir dünya göz var.
Koş koş koş, ileri koş, ileri koş. Aa! Aa!
Bakma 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 bakma.
Aa!
Bir vuruyor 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 vuruyor.
Kaç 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 kaç. Lan alma bizi, alma bizi, alma bizi.
Geliyorlar geliyorlar, koşun yine koşun, kapıya koşun.
Lan koş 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 koş.
Geliyorlar.
Koş Emre, koş Emre.
Yani koşuyorum, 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 kaç, kaç.
Koş yukarı. Benim şeyimi aldı, benim şeyimi aldı, benim şeyimi aldı. Kazmamı aldı.
Orada orada yine.
<gasps> Yok bu burada değil. Kazmamı aldı benim. Burada ölü var. Kazmamı elimden aldı beyler. Ya da ben korkudan attım.
Bir şey oldu. Bir ses duydum. <laughs> Ya da ben korkudan attım.
Oğlunu bul diyor. Oğlunu bul diyor. Oğlunu bul diyor. Oğlumuzu bulacağız burada. Gelin.
Oğlum, neredesin oğlum?
Kapıları açın, kapıları açın.
Hadi kapıları açın. Burada da ölü var. Hadi aç aç.
Burada da ölü var.
Aa oğlum, oğlumuzu buldum.
Aha oğlu
Oğlumuzu buldum.
Oğlum, buradasın işte.
Aldım onu, aldım. Kaçıyoruz.
Hemen iyileşmemiz gerek. Her şey düzelecek.
Aa geldi geldi, bana vuruyor, bana
Kaç,
Ah ah.
vuruyor.
kaç, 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 kaç.
Aa, ah, ah, lan buradalar. Kanalizasyona çık.
Uh.
Koş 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 koş. Hadi koşun beyler, koşun. Oğlumuzu aldık. Hadi koşun arkadaşlar.
Yanlış yöne mi koşuyoruz acaba?
Hayır hayır. Ah, ah, ah.
Acaba Allah.
Gelin hadi gelin. Ah, ah. Hadi yürüyün. Aa! Hadi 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 hadi, kaçmanın yolunu bulmuştuk. Çıkın hadi.
Uh.
Koşun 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 koşun.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Evet.
Oğlum ben arkada kaldım. Beni de
Arkada kalma.
Ateş neredesin?
bekleyin. Dur.
Ateş gel. Burada vana diyor. Ateş geldin mi? Vana sağ.
Geldim geldim.
Basınç odası. Basınç odasına gitmeyeceğiz herhalde. Vanaya mı gidiyoruz? Gelin vanaya gidiyoruz. Vanada herhalde bir şey var.
Hadi bakalım.
Çabuk koş koş koş.
Önce önce vanaları açalım.
Evet evet, vanalar açılması lazım herhalde. Koşun. Arkadaşlar buradan kaçmamıza çok az kaldı. Hemen kaçmamız lazım buradan. Koşun. Lan hadi gir. Açıyorum, vanayı açtım. Ne oldu lan?
Bir şey oluyor. Vana çalışmaya başladı sanırım.
Ha evet evet, vana çalışmaya başladı. Hadi gelin. Gel.
Galiba.
Hadi koş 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 koş. Hadi bismillah. Allah'ım hemen buradan kurtulmamız lazım. Ben çok korkmaya başladım ya arkadaşlar. Burada böyle korkunç bir şeyin içinde olduğum için hiç mutlu değilim. Bu kapıdan gir. Koş Emre.
Ya beni niye önden attın kapıya?
Oğlum ne yapalım? Aa sağda da bir oda var. Hadi bismillah. Giriyorum beyler, hazır mısınız? Allah
Hadi artık çıkış olsun
Gir Efe, gir,
bismillah.
lütfen.
gir, gir.
Yok çıkış değil. Ne diyor? bir, iki, üç, dört. E
Evet.
Su deposuna geri dön diyor.
Su deposuna geri dön. Nereden diyor? Kim diyor?
Kim dedi?
Siz duymadınız mı adamı?
Hayır duymadık.
Şizofren.
Duymadık.
Nasıl duymadınız?
Vallahi duymadım.
<laughs>
Ah. Su deposu burası değil mi?
Hızlıca gidelim, hızlı gidelim.
Su deposu burası değil mi? Ha su deposu.
Evet.
Gelin. Gelin. O öp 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 lan öp. Lan nefes alamıyorum. Hadi. Beyler öleceğiz sanırım burada. Ben nefessizlikten ölecekmiş gibi hissediyorum. Lan bana niye vurdunuz? Hadi arkadaşlar şuradan çıkmamız lazım.
Gel, gel.
Çok korkunç bir haritanın içerisindeyiz. Ben çok korkuyorum ya. Sabahtan beri hadi. Aha. Çıktık mı? Ne oldu?
Ne oldu?
Burası neresi? Burası neresi?
Bilmiyorum, ileride bir kapı var.
Hemen koşmamız lazım. Buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Ne yazıyor orada? Ee, acil çıkış. Aa, burası burası acil çıkış diyor.
Aa koş koş koş, acil çıkış.
Koş koş koş.
Sonunda bulduk, sonunda bulduk.
Çıkışı bulduk, çıkışı bulduk, koşun. Hadi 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 hadi. Allah. Ha?
Oh, ne oldu?
Allah.
Ne oldu?
Neredeyiz?
Kapıyı da aç.
Efe kapı.
Aa çıkış çıkış çıkış, burası çıkış. Hadi.
Ah.
Hadi az kaldı, başaracağız.
Nereden? Arkadan mı?
Duydunuz mu siz de?
Evet hadi az kaldı başaracağız diyor. Koş koş koş. Şuraya doğru mu gideceğiz? Arkadaşlar o anlamadım ki ben de ya.
Bilmiyorum.
Gidecek bir yer de yok ki.
Allah.
Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Yine böyle o.
Önümü görmüyorum.
Işık ışık gitti.
Çocuğu aldılar. Çocuğu aldılar.
Lan ne oluyor? Çocuk gitti. Ya da çocuğu biz göremiyoruz. Arkadaşlar o polis polis sesi geliyor. Polisler bizi kurtarmaya mı geldi? Polisler bizi kurtarmaya geldi.
Bilmiyorum. Umarım öyle olmuştur.
Oğlum neredeyiz biz? Ben hiçbir şey göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Aha.
Hayır, görmüyorum.
Hayır. Oh.
Şu an hastanedesin.
Delirdik mi?
Ne oldu anlamadım ki. Oğlum hiçbir şey göremiyorum.
Bu ses de ne? Kim var orada?
Kim var orada?
Anne. Oğlum bu ses ne? Gözlerimi kapatıyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Lan ne yapacağız? Oğlum sesler yaklaşıyor.
Yeter.
Ateş, Emre geliyorlar, bize doğru geliyorlar.
Oğlum hiçbir şey yapamıyorum.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Allah. Ben de çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Lan ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Hadi artık ne olacaksa olsun. Hala geliyor. O ya.
Oğlum çok gerilmeye başladım.
E ses gitti.
Ses gitti.
E, ne oldu?
Ah, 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 ah.
Ah, ah. Ah, ah.
Ah, ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu lan?
Önümü görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Son oynadığınız için teşekkürler. Öldürmüşler bizi.
Dü.
Oğlum öldürmüşler bizi. Arkadaşlar. Vay be.
Bugün de öldük.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Vallahi çocuğu kurtardık ama ölmekten kaçamadık yani. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kalmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum alem. Hepiniz birisiniz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Efe Berke ölmez. Bu savaş bitmez. Hadi bakalım.